Evet, değerler eğitimi kapsamında yürüttüğümüz çalışmalardan birisi olan Tahmine Var Mısın çalışmasının son sorusunun sonucunu açıklamak üzere karşınızdayım. Son sorumuz neydi? Sepette kaç adet top olduğu sorusuydu. Ebru hocamızın dilinden gelmişti soru. Kendisine buradan selam ve sevgilerimi de iletiyorum. Sonucu açıklamadan önce ne yapıyorum? Gelen tahminleri size aktarıyorum. Bakalım kimler ne gibi tahminlerde bulunmuşlar ve kazanan kim ya da kimler olmuş. Harun Kalkan otuz beş, Serhat Tunç yüz, Gülsüm Arslan elli üç, Mevlüde Sevim otuz altı, Ömer Talha Sevim otuz yedi, Hasine Sevim kırk adet top olduğunu söylemiş. Hamdiye Yıldırım kırk iki, Hayrun Nisa Bozkurt otuz altı, Ferhat Temel elli, İrade Çakır otuz dört, Ramazan Çiçek seksen altı, Nurşin Baytar kırk dört, Ayşe Binay kırk beş, Nazlı Suguti kırk iki, Eyüp Yoltay yetmiş üç, Eylül Ekinci elli, Beritan Ekinci elli sekiz, Kadriye Irmak altmış, Selda Sezgin elli, Erdal kırk sekiz, Erdal Sezgin, İsmail Sezgin elli altı, Zeynep Yıldız seksen üç, İbrahim Yoltay seksen dört, e, Rojin Yoltay seksen, Zeynep Yoltay elli sekiz, Şilan Yoltay yetmiş ve anneleri e, altmış yedi Yoltay ailesinden altmış yedi tahmini. Hemen devam ediyorum. İrem Nurşen altmış, İrem Yıldız kırk, Şevval Duman otuz altı e, ve Şevval'in ablası otuz, annesi kırk bir, Evin Kaya kırk, Zeynep Şen kırk üç, Semanur Şen elli iki, Rukiye Şen kırk yedi, Fırat Şen kırk dört, Narin Bulut kırk ve Narin'in babası otuz iki top tahmininde bulunmuş. Fatma Nur Duran altmış, Rumeysa Beber elli, Rumeysa'nın ablası kırk beş, annesi kırk tahmininde bulunmuş ve kardeşi elli beş top olduğunu söylemiş. Kıymet e, Şen kırk iki, Muhammed Şen elli, Elif Şen kırk beş, Gülistan Şen kırk altı tahminlerinde bulunmuşlar. Kübra Erdem kırk dokuz top olduğunu söylerken Yağmur Özbek kırk beş, Elif Özbek kırk sekiz, Samet kırk, anne otuz sekiz top olduğunu iletmiş. Yunus Bulut Dilay kırk iki, Zeynep İlik elli dört, Zümer Aslan altmış, Alican Baytar yüz on beş, sanırım en yüksek diyecektim ki ama Baba Bayır yani Vahdettin Bey iki yüz on, anneleri ise iki yüz iki top olduğunu söylemişler. Ne kadar birbirinden farklı tahminler. Fidan yüz yirmi üç, Ümit Bayri yüz yedi, Nurgül Söğüt yüz on beş, İrem Ahmetoğlu elli bir, Derya elli sekiz, Mehmet altmış iki, Erkan elli üç, Hatice Ahmetoğlu elli altı tahminlerinde bulunmuş.
Zehra Şen otuz altı, Delal Şen otuz yedi, Tuanna Budak elli, Sümeyye Kardeş elli yedi, Rojda Beger seksen üç ve Rojda'nın kardeşi yetmiş dört, Ayşe otuz sekiz, Pelin elli beş, Yusuf Eskin altmış altı, babaları kırk beş ee, ve Kayra ailesine geçiyorum. Bedirhan Kayra yetmiş, Leyla altmış beş, Tuanna elli, Savaş otuz, Zilan kırk üç, Enes Doğan kırk yedi, Nurşen Şen kırk sekiz, Mekke Kümet seksen, Eyüp Ekin seksen, Şevval Zengin doksan, Yusuf Biçer altmış iki, Mahmut Aydın yüz beş ve Gülbahar Özbek altmış tahminlerinde bulunmuşlar. Ee, evet, tahminler bu şekilde de sonuç ne acaba? Hemen açıklıyorum sizlere. Ee, evet, Ebru hocamızın sormuş olduğu soruda sepette yer alan top sayısı kırk. Oo, o zaman e, otuz, yirmi, işte yüz, yetmiş, seksen diyenler bir otomatikman gitti. elli küsürün şansı var gibi. Gerçi otuz beş ve kırk arasının da şansı var. Evet, acaba nokta atışı yapan var mı? En iyi tahminde bulunan kişi ya da sepette yer alan top sayısı kırk dokuz ve direkt nokta atışı yapan tek bir isim var. Uzun süredir böyle tek e, doğru tahmini yakalayamıyorduk. Olmuyordu yani, hep daha fazla sayıda kişi ulaşıyordu. Evet, kırk dokuz tahmininde bulunan sekizinci sınıf öğrencilerimizden Kübra Erdem. Kendisini tebrik ediyorum. Aferin Kübra, nokta atışı yaptın. E, bravo. Kazanan, küçük ödülümüzü kazanan Kübra Erdem oldu. Kendisine kısa süre içerisinde ödülünü ulaştıracağız ve size veda ederken Tahmine Var Mısın çalışmasında amacımız aklın önemli işlevlerinden biri olan tahmin yeteneğini artırmak diyorum. Yeni tahmin sorumuz sizlerle olacak birazdan. Allah'a emanet olun. Tahminlerde ve zamanı doğru kullanmak adına yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda buluşmak üzere.